Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride internetten para kazanmayla ilgili olacak. Şu anda bütün herkesin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi internetten nasıl para kazanabilirim? Bu çok basit arkadaşlar. Yani bunu size temin edebilirim olabildiğince kolay. Çünkü yani internetten para kazanmak için size gerekli olan tek şey bir bilgisayar ve bir internet. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir yeteneğe, bir özelliğe, bir şeye ihtiyacınız yok. Her şeyi çok kolaylıkla öğrenip onların üzerinden para kazanabilirsiniz. Çünkü zaten internette her şey var. Öncelikle size arkadaşlar üç tane siteden bahsedeceğim bu videomda. üç şekilde nasıl para kazanılabilir onlardan bahsedeceğim. Neler yaparak para kazanabilirsiniz? Nasıl para kazanabilirsiniz? Ne kadar geliri var? Ne kadar işimize yarar? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Bionluk diye bir internet sitesi var. Belki de bu internet sitesini birçoğunuz biliyordur. Bu internet sitesinde arkadaşlar kendi yapabildiklerinizi pazarlıyorsunuz. Nasıl olduğunu size şu şekilde anlatabilirim. Mesela diyelim ki siz e, grafik tasarım yapabiliyorsunuz. Yani nasıl grafik tasarım? Mesela diyelim ki benim şu YouTube videolarımın küçük resimleri gibi düşünün. Bu resimleri tasarlayabiliyorsunuz mesela. Giriyorsunuz siteye. Buradan grafik tasarım. Buraya geldiğiniz zaman burada bir ton seçenek çıkıyor karşınıza. Diğer tasarımlar, karikatür, kara kalem, sunum, ambalaj tasarımı, sosyal medya tasarımları, üç D tasarımlar, reklam ve banner tasarımı ve bunun gibi birçok seçenek var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafik tasarım, internet tasarımcılığı, yazı çeviri, video, animasyon, ses, müzik, birçok seçenek var. Mesela diyelim ki biz intro yapabiliyoruz. Tıklıyoruz introlara buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok insan yapabildiklerini insanlara söyleyip onlardan sipariş alıyorlar. En baştakilere bakalım arkadaşlar. Ben göz alıcı şekilde size özel tasarımlı introlar yapabilirim diye bir kendini pazarlama cümlesi kurmuş. Kendi yapabildiğim pazarlama cümlesi diyelim. Ve kırk T L. Yani diyelim ki ben yeni başlayan bir YouTuber'ım ve bir introya ihtiyacım var. Intro yapmak istiyorum. Intro kullanmak istiyorum videolarımda. Ve bunu yapamıyorum veya yapamayacak kadar üşengecim. Geliyorum buraya. Bu insana mesaj atıyorum ve diyorum ki ben bir intro istiyorum, işte kanalım ne ile ilgiliyse, oyunla ilgili veya eğitimle ilgili neyse gönderiyorum, siparişimi veriyorum ve kırk T L ona para ödüyorum ve bu şekilde o kazancını sağlamış oluyor. Ben de intromu almış oluyorum. Siz de burada yapabildiğiniz şeylere gelip mesela grafik tasarım olabilir. Ne yapabilirseniz. Logo tasarımı yapabiliyorsanız logo tasarımına tıklayıp buradan kendinize bir pazarlama şekli kurabilirsiniz. Yapabildiğiniz, mesela yaptığınız bir logoyu buraya koyuyorsunuz ve alt tarafa neler yapabildiğinizi anlatın. Ben logo tasarımı yaparım deyip yedi yüz T L istemiş mesela. Ben profesyonel seviyede logo tasarımı yapabilirim, kırk T L. Çok rahat bir şekilde Burada para kazanmama gibi bir ihtimaliniz yok arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Zaten birçoğu insan ya üşendiğinden ya da hiç bilmediğinden başkalarına yaptırıyor. Ucuz bir miktarda da başlayabilirsiniz yapmaya. Gün geçtikçe, profesyonelleştikçe fiyatınızı arttırabilirsiniz yaptığınız logoların. Yani kolaylıkla cep harçlığınızı çıkartabileceğiniz veya kimi zamanlar geçiminizi bile sağlayabilecek kadar para kazanabileceğiniz bir site. Buraya gelip kendi yapabildiğinizi paylaşıyorsunuz ve size gelen siparişleri yaptıkça para kazanıyorsunuz. Ve buradan çok fazla kazanan tanıdığım insanlar var. Yani milyarlar kazanmıyorsunuz aylık ama cebinize yeteri kadar para giriyor diyebilirim. Onun haricinde hemen ikinci olarak para kazanma sistemimiz arkadaşlar, iyimakale kısmı. Bu sitede makale yazabiliyorsunuz. Makale yazıyorsunuz ve bunun karşılığında paralar alıyorsunuz. Mesela diyelim ki burada bir tane makalelere bakalım. Hazır makale olarak. Diyelim ki bilimle ilgili bir makale arıyorsunuz. Giriyorsunuz buraya. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada makaleler var. Mercekli teleskop alım rehberi diye bir makale yazmışlar. yedi yüz elli bir ile sekiz yüz kelime arasında ve fiyatı on bir lira üç kuruş, on bir lira otuz kuruş. bin dokuz yüz Berkin diye bir insan yazmış. Bunu buradan kredi alıyorsunuz önce hesabınıza. Ondan sonra da satın alıyorsunuz sepete at diyerek ve on bir lira bunu yazan kişiye para gidiyor ve siz makaleyi alıyorsunuz. Özellikle üniversite zamanında veya bir iş yerinde bir makale yazmak isteyenler veya yani herhangi bir yerde bir makale yazması gereken insanlar buradan makale satın alabiliyor sizden ve siz de onun karşılığında para alabiliyorsunuz. Bu tamamen makale yazabiliyorsanız size kalmış. Makalenizi yazıyorsunuz. Belli bir fiyattan insanlara satıyorsunuz ve onlar da aldıkça size para geliyor. Mesela nasıl yapabiliyorsunuz? Bundan bahsedeyim size önce arkadaşlar. Öncelikle bir hesap oluşturup giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra yazarlık başvurusu var. Şurada sağ üstte gördüğünüz gibi yazarlık başvurusunu yapıyorsunuz. Yazarlık başvurusu onaylandıktan sonra burada ilanlar kısmı var ve siparişler kısmı var. Buralardan insanların istediklerini bulabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki ben bilimle ilgili bir makale istiyorum. Makalemin başlığı da şu şu üzerine. Ben bunu paylaşıyorum ve siz geliyorsunuz, bakıyorsunuz, işte diyorsunuz ki Aa, ben bu makaleyi yazabilirim. İşte ne kadar? on beş yirmi lira. Ne kadar olursa yazıp bana gönderiyorsunuz ve benden para alıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Dediğim gibi bir bilgisayar, internet erişiminiz bitti.
Çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben makale yazmayı bilmiyorum falan demeyin. Çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz internet üzerinden. Buradaki insanlar genellikle ya vakti olmadığı için ya da üşendiği için başkalarına yaptırıyor belli bir tutar karşılığında ve siz de rahatlıkla cep harçlığınızı çıkartabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar link kısaltma sitesi var. Link kısaltma sitesi de şu şekilde anlatayım. T R Link olarak kullanıyorum ben ve onun haricinde de birçok kullanım yeri var. Yani link kısaltma ile ilgili. Burada ne yapıyorsunuz mesela arkadaşlar? Benim YouTube videolarımın da hemen açıklama kısmında da görmüşsünüzdür. Kısa link olarak paylaşıyorsunuz. Bu linkleri YouTube'da eğer bir kanalınız varsa onun açıklamasında paylaşabilirsiniz. Onun haricinde herhangi bir blog sitesinde yorumlarda paylaşabilirsiniz veya kendi yazdığınız bloglarda yazabilirsiniz. Onun haricinde bir tartışmada veya bir YouTube'da bir videonun altında yorum olarak veya birisini bilgilendirmek için veya kendi sitenizi tanıtmak için, yani birçok seçenek var. Bunları tanıtmak için, bunları yapmak için insanları linklere yönlendiriyorsunuz. Bu linkleri de kısaltarak insanlara attığınız zaman o linklere her bir insan tıklaması başına siz belli bir miktar para alıyorsunuz. Bu para gittikçe artıyor. Mesela diyelim ki bugün ben iki tane tıklama almışım. İki kişi linkime tıklamış. Buradan üç kuruş kazanmışım. Evet, bayağı bir az bir miktar. Fakat ben burayla çok uğraşmıyorum. Sadece bu burada duruyor ve gün geçtikçe kendi kendine artıyor. Az bir miktar deyip geçmeyin. Eğer yüksek kitlelere hitap ederseniz bir günde buradan yüzlerce lira da kazanabilirsiniz. Yani bunu yapmak için belli bir kitleye hitap etmeniz gerekiyor. Ben sadece ne yapıyorum? YouTube videolarımın altına atıyorum ve oradan tıklayan insanlar başına belli bir miktar para alıyorum ve bugün geçtikçe artıyor. üç kuruş, beş kuruş diye diye mesela iki lira seksen kuruş para birikti. Bu bir yıl sonra belki de burada iki yüz üç yüz lira olacak ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Elimi bile kımıldatmıyorum. Sadece kopyala yapıştır yapıyorum ve oradan para elde ediyorum. Bunu nasıl yapacağız diyorsanız mesela şu şekilde anlatabilirim size. Gelelim benim YouTube kanalıma. YouTube kanalımın sitesini paylaşmak istiyorum. Tıklıyorum üst kısma. Kopyalıyorum tamamen. Ondan sonra geliyorum buraya. Tıklıyorum. Yapıştırıyorum. Kategori seçin diyor buradan. Film, dizi, spor, futbol, oyun veya indirme, yetişkin içerik. Ben diğer diyorum. Tıklıyorum. Kısalt dediğim zaman bekliyorum ve otomatikman direkt kısaltıyor. Bu kısaltılmışı kopyalamak için de direkt üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra kopyalıyorsunuz ve istediğiniz kişiye atıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra giriş başına para alıyorsunuz. Burada paraları nasıl alıyorsunuz?
Onu anlatayım size arkadaşlar. Şu şekilde her bir I P başına, her bir cihaz I P'si başına para alıyorsunuz. Yani şu şekilde yapamıyorsunuz. Mesela ben kendi bilgisayarımdan on defa gireyim, on defa para alırım değil. Sadece ilk girişinizde her gün ilk girişinizde o cihazın I P'sinden para alıyorsunuz. Ve o gün içerisinde bir daha o cihazdan, o cihaz I P'sinden para alamıyorsunuz. Her gün yenileniyor bu. Günlük olarak kimler girerse. Mesela akrabalarınıza yaptırabilirsiniz diyelim. Mesela yedi kişi girmiş yirmi Mayıs'ta on bir kuruş kazanmışım. on kişi girmiş on beş kuruş kazanmışım. Günlük on beş kuruş kazandığınızı düşünsenize, hiçbir şey yapmadan. Sadece diyeceksiniz ki on kişi. Zaten evinizde bir dört kişilik bir aileyseniz, her birinizin telefonu varsa dört tıklama günlük zaten yapmış oluyorsunuz. Kolaylıkla para kazanabiliyorsunuz bu şekilde de. Ee, videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım rahatlıkla para kazanabilirsiniz. Çünkü gerçekten insanların abarttığı kadar yüksek bir olay değil. Çok rahat ve çok kolay bir şekilde internetten para kazanmak mümkün. Bu videomda sizlere üç tane site tanıttım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım para kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.